Selam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz kanalıma diyorum. Bugün sizlere başımdan geçen bir e, olayı anlatmak istiyorum. Başımdan geçen topuk dikeni. Bu topuk dikeni beni çok kötü etkiledi. Yıllarca inan çektim. Doktora da gittim tabii ki. Önce doktorda tedavimi aradım. Ee, sonuç alamadım. Hele ki sabahları kalktığım zaman yataktan kalkamıyordum. Yere basamıyordum. Yani gözlerimden yaş fışkırıyordu. Bu kadar zor durumdaydım. Yok yumuşak tabanlı ayakkabılar aldım. Yok ortaları oyuk topuğuma göre e, aparatlar aldım koydum. Ne yaptıysam bir türlü o dopu, e, topuk dikeninden kurtulamadım. Ben de interneti karıştırdım, karıştırdım. Bir yerden, Google'dan bir yerden e, yazı gördüm. Yazıda bir e, bir kişi e, şeyde e, nerede? E, gemide gemi e, mürettebatıymış. Aylarca gidermiş, gelirmiş. Orada bir bu acıyı çekerken bir arkadaşı demiş ki size bir şey önerim, siz bunu yapın, deneyin demiş. Göreceksiniz demiş, çok rahatlayacaksınız. Neyse onu dinledim, okudum. Okudum ve kendim dedim ki bunda bir şey yok. Vücuduma herhangi bir zararı gelecek bir durum da yok. Ben bunu e, yapıp kendimde uygulamak istiyorum dedim. Bu anlattığım olay on beş sene önce yalnız, onu söyleyeyim. on beş sene önceydi. Hatta on beş seneyi de bir iki ay geçiyor. Çünkü tarih çok aklımda güzel bir şekilde kaldı. Ee, ne diyor? Güzelce ben leğene suyumu koydum. Sıcak bir, böyle ayağım yanmayacak. Yani böyle of diyerek suyun içine koydum. Ee, yarım saat bu leğenin içinde az biraz da böyle e, şampuan gibi ya da vücut şampuanı damlattım ki ayağım rahatlasın içinde, kayganlaşsın, güzelce masaj yapayım. Ayaklarım birbirine topuklarımı sürterek, e, bir taraftan o zamanlar eğilebiliyordum ayağıma güzel masaj yaparak. E, hatta su hafif soğuduğu zaman yanımda sıcak su ketilimde duruyor. Onu güzelce içine aktarırdım sıcacık olsun diye. Tam yarım saat boyunca bu işlemi sürdürdüm. Sıcak suyun içinde beklettim ayağımı. Beklettikten sonra kaldırdım. Ee, dediğim gibi o zamanlar eğilip daha rahat yapıyordum. Ee, bir e, vicks, sadece vicks ve bal. Hiçbir şey yok. Vicks ve bal. Vicks'i iki tatlı kaşığı vicks aldım. Ee, e, yok, bir tatlı kaşığı vicks aldım. iki tatlı kaşığı bal aldım.
Bir tatlı kaşığı vicks, iki tatlı kaşığı da bal aldım. Bunu güzelce bir macun yaptım. Macunu yaptıktan sonra ayağımı kaldırdım, böyle kenara koydum. Şuraya kenara koydum. Topuğum neresi ise oradan başladım. Yavaş yavaş sürmeye ve elimle tabi bastırarak ovmaya. Bunu neredeyse on beş dakikaya yakın bu masajı yaptım. Bu masajı yaptım. Ha, hazırladığım o kürü üç gün kullanacaksınız. üç gün akşamları yapacaksınız. Bunu yapın. İnan topuk dikeni diye bir şey sizde kalmayacak. Denedim ben. Ben denedim. Denemesem sizlere anlatmam bunu. Onu güzel bir şekilde ova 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 o her seferinde azıcık alıyordum. Şu anda evde vicks olmadığı için sizlere onu böyle gösteremedim. Çünkü e, sokağa çıkma yasağı var ve yarın bugün e, sokağa çıkma yasağı olduğu için ben de bugün hazırlamak istedim. Velhasıl size anlattığım şekilde yaparsanız hiçbir şeyiniz kalmayacak. Onu güzelce on beş dakika masaj yapa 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 beklettim. Çıkarttım tabii, su kenarda dursun, hiç suya dokunmayın artık, bitti. Yarım saat sıcak suda bekledikten sonra bitti. Ondan sonra sürdüm. Ayağıma bir poşet geçirdim. Akşam yatacağız artık. Yatmaya yakın yapıyorum. Çünkü üstünde basamıyoruz. Bastığımızda şakır şukur kayar yani. Güzel olmaz. Rahat edemezsiniz. Poşeti geçirdim. Bir de çorap giydim üstüne ki yatakta çok hışır hışır, hışır etmesin diye. İsterseniz jelatin geçirin ama ben poşet bağladım. Çorabı da üstüne geçirdim, yattım. Sabahleyin kalktığınız zaman hiç ayağınızı yıkamıyorsunuz. Çorabınızı sıyırıp kenara koyuyorsunuz. Ee, o poşeti çıkartıyorsunuz ve üzerine tekrar o çorabınızı giyiyorsunuz. Akşam o işlemi tekrar yapıyorsunuz. Üç gün. Bunu üç gün yapın bu kürü ve öbür hafta tekrar yapın. Bunu iki hafta üst üste yani altı gün yapın. Yaptıktan sonra hiçbir şeyiniz kalmayacak. Ben kurtuldum. İsterim ki sizler de kurtulasınız. Topuk dikeninin ne kadar sıkıntılı olduğunu bildiğim için e, sizlere bunu anlatma gereği duydum. Ve yaptığım işi paylaştığım, yani kendimde denediğim şeyi sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım bu videomda beğenirsiniz, memnun kalırsınız ve lütfen yapıp bana tekrar dönerseniz çok çok mutlu olurum. Çünkü eğer ayağında topuk dikeni varsa bunu deneyin ve bana tekrar dönüş yapmanızı isterim. Hoşça kalın, lütfen benimle kalın. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.